Merhaba arkadaşlar, ikinci zombi oyunun ikinci bölümüyle karşınızdayız. Ben 2655 lira kastım. 38 tane şu şeyden oldu. Şimdi tüm görevleri kolayca atlayacağız. Yani yarım saatimi falan buldu kasmak. Arda arda çekiyorum. Yarım saat arayla çektim. Şimdi leveli atlattım. 8. seviyeye ulaştık. Şimdi hemen seni bir 500 gitti. Tamam, ikinci görev gücü yükselt. Gücü yükselttik. Hemen ondan sonracık hemen arıyoruz. Evet. İnternetimiz kapalı. Güzel. Yes. GG. Oyun dondu. Heh. GG. Tamam. Hoppala. Hop. Çup. Reklam verme lütfen ya. Verme reklam, verme. Verme. Yes, tamam. İnternet kapalı, güzel. Du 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 no. Maça devam. Lan koşsana oğlum. Lütfen. Yes. Yapma ya, sen gel. Bak sarılı kaçsa da olur. Yeter ki seni alayım. Yes. Uf, çok iyiydi. Son anda.
Tamam, son anda yakaladık. Tamam. Bitti. Level atladık. Güzel. Ekipman geldi. Yeni güzel. Güzel güzel. Bunları bir yenileyelim. 300'müş. 500. Mağaza. Bu ne? Kalan zombiler. Bir dakika, şunlara bir bakalım. Yani biz bundan alırız. %10 yakalanan zombilerden kazandığımız para artacak. Güzel. Görev varmış zaten. Allah'ın cezaları. Ya ben yükseltmek istiyorum. Niye yükseltemiyorum? Açtık maşallah. 10.000'e para yok ki. Para yok ki alalım. Devam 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 devam. Dur ama ya. Tam taramalı tüfek gibi tak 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 yaparız. Ve yakalayamadım. Güzel. O zaman buraya koyuyoruz. Bunlar yerken hop ya. Tamam sen. Tamam. Güzel. Güzel güzel. 2000 lirayı çatır çutur yedik ama ya. 5 dakikada. 2000 lira kötü oldu. Çatır çutur yendi. Aga ciddi misin? Gir şuraya. Gir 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 gir. Uy.
Ver. Seni de ver. Sen de şunu. Lan. Lan. Allah'ım ya, gülüyor bir de. Uhuhuhu diye. Çalış makine, robot çalış robot. Aynen. Arkana baksana oğlum. Maşallah. Başka da bir şey gelmedi zaten yeşilden. Maviden sarıdan geldi. İyi. Lazım oldu. Lazımdı yani. Bir dahaki şey ne kadar? 180. Pahalı be dayı. Tak tak. Evet, bir dakika sonra oynayabiliyoruz. O kötü. Alalım mı ya şapkayı? Daha fazla para kazanırız. Aldım gitti. Daha fazla para kazanırız. %10 diyor. Güzel güzel. 12 lira 700. Ucuzmuş. Alabilirim belki. Yani bu ucuz. Bunu bir düşünürüm. Jeton. Ne? 350 mi? Tam para vermem, boş ver. Hı. Jetona gram para vermem. Allah cezanı vermesin. 750. Güzelmiş. Kimin umurunda ki? Etiketine %100 kurt kenti neyse ne ondan yaz gitsin dedi. Tamam, kovboy şapkalı. Oh yeah. Bunu alıyorsun. Metal geliyor. Böyle vuruyorsun. Yılan size dokunuyor. Silah pat pat yapıyorsunuz. Yapma. Ya oh! Yılanların yüzü. Bak. Birazcık daha fazla aldık. Şu yılan olmasa var ya. 1 lira fazla iyi. Kötü değil. Al işte. Bir sen eksiktin.
Aynen. Bunları kopardık. Naga silah değiştir. Jeton yokmuş. Müştemiş. Dur lan. Azıcık bekleyin be. Yok kardeşim al. Allah Allah. 3 tane var. Tamam, bunu kullanalım. İyi ki de almışım. Tamam, güzel. 100 lira. Sen niye yakalanmıyorsun? Beni uğraştırana kadar. SG. Tamam. 40 dakika mı? Tabii tabii. Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitirelim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.